Kafası karışan, hangi koronavirüs aşısını olacağını bilemeyen ya da aşı olmaktan endişe eden herkes bir bir ikna edilecek. Sağlık Bakanlığı Haydi Aşıya kampanyasıyla sahaya inip halkı aşıya davet edecek. BioNTech'in CEO'su Uğur Şahin'den Bilim Kurulu toplantısında alınan 120 milyon doz sözünün ardından Sağlık Bakanlığı büyük bir aşı kampanyası başlatmaya hazırlanıyor. Kampanyayla koronavirüse karşı aşılamanın önemi anlatılacak ve ilk bulduğunuz aşıyı olun mesajı verilecek. Kampanyayla vatandaşlara aşının varyantları anlatılacak. Kafa karışıklıkları ve endişeler giderilecek. Süreçte kamuoyu tarafından bilinen isimler de kampanyaya destek verecek. Onlardan biri de BioNTech'in CEO'su Uğur Şahin olacak. Kampanya sayesinde halka bulduğunuz aşıyı olun diyecek. Şu anda aşı takvimine göre Türkiye'de 50-54 yaş ve üzeri aşılama yapılıyor. Onlar da tamamlandıktan sonra yeni bir sürece girilecek. Kronik rahatsızlığı olanlar öncelik hakkı elde ederek 40-49 yaş, 30-39 yaş ve 18-29 yaş arası kişiler aşılanacak. Daha sonra aynı sıralama sağlıklı bireyler üzerinde uygulanacak. Bakanlık aşı sürecinde bazı meslek gruplarına da öncelik verdi. Aşı programında yer alan sağlık personellerinin eşleri ve yaş sağlık durumu fark etmeksizin bütün polis, öğretmen, jandarma, asker ve adalet personelleri de aşılama takvimine eklendi. Hedef, Haziran'da 20 yaş üstü herkesi aşılamak. Eylül ayına kadarsa 18 yaşa en az bir doz aşı yapmak. Bunun için aşı tedariği de önemli. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'ya göre sorun çözüldü, sıkıntı bitti. Daha önce gelen aşılar ikinci doz için garanti altında olsun gerekçesiyle stoklanırken, Haziran ayında gelen aşılarda böyle bir yöntem uygulanmayacak. Gelmesi beklenen 30 milyon doz aşı 15 milyona değil, 30 milyon kişiye tek doz olarak uygulanacak. Çünkü bakanlığın yaptığı anlaşmalara göre ikinci dozlar da garanti altında. Bu nedenle yaz ayları Türkiye için daha güvenli olacak. Çocukların aşılanıp aşılanmayacağı da merak konusu. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, Eylül ayı sonuna kadar 16 yaş ve üstünü aşılamayı planlıyor. Halihazırda BioNTech üzerinde yapılan çalışmalarda sonuç verirse, aşı 12-16 yaş arasına da uygulanabilecek. Bu durumsa birkaç hafta içinde küresel çapta bir netlik kazanacak.